İyi akşamlar Rahimcan Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın Mike?
Teşekkür ediyorum. Çok renkli bir davetteyiz. Hoş geldin.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Hiç benim rengim değil ama çok güzel bir seçim. <laughs> Yani pembe ama buldum, buluşturdum, güzel bir şey yapıştırdım.
<laughs> Genelde renk tercihleri neler oluyor senin?
Daha benim mavi ve siyah tonları, evet.
Mavi ve siyah çizgi.
Ama pembeyi de seviyorum tabii.
Kızılcık Şerbeti'ne hemen değinmek istiyorum. Nasıl gidiyor? Tansiyon yükseliyor, düşüyor.
Çok güzel.
Senin sahnelerinde de tansiyon bir çıkıyor, düşüyor.
Evet, arabayı kaptırıp gördün mü?
Evet.
Kötü oldu ya, çok canım sıkıldı.
<laughs> Nasıl geçiyor? Çekimler nasıl geçiyor?
Güzel vallahi, şimdi de oradan geldim. Sabah başladı setimiz. Hala devam ediyorlar. Güzel, yorgundum ama buraya gelince çok cıvıl cıvıl. İnşallah daha da enerjimiz artar.
İnşallah. Şimdi yaz da geliyor. Sezon finalleri de yaklaşıyor. Olacak mı projeler? Dijital çağdayız biliyorsun. Hani yazın dinlenecek misin?
Emrah.
Ondan sonra <laughs> var mı projeler?
<laughs> Oluyor. Görüştüğümüz yerler de var. Bakacağız.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Eyvallah.
Hoş geldin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
İyi akşamlar.